Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Özel Öğretmen YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 9. sınıflar matematik dersi 2. dönem 1. yazılı açık uçlu soru örnekleriyle yeniden karşınızdayız. Arkadaşlar bu sefer başlıktan da görüyorsunuz ki Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi personelleri birkaç gün önce taptaze Milli Eğitim müfredatına uygun olarak soru örnekleri paylaştılar. Bizler de onları anlatıyoruz onların müsaadeleriyle. Şimdi arkadaşlar bu tarz bir soru muhakkak gelecek. Onu diğer videomda da sizlere anlatmaya çalıştım. Bu daha yeni bir video. Bunu da izlemenizi, onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Aşağı linki bırakacağım zaten. Şimdi yandaki birim kareli zeminde ABC üçgeni verilmiş. Bakın. Birim kareli üçgeni görüyorsunuz. Buna göre ABC üçgeninin 5 birim aşağı doğru ötelenerek DF üçgeni çizin. Şimdi bunu biz olduğu gibi 5 birim aşağı indireceğiz arkadaşlar. Bu demek. Yani şuradaki C'yi 1, 2, 3, 4, 5 buraya indireceğiz. B'yi 1, 2, 3, 4, 5 buraya indireceğiz gibi. Yani olduğu gibi sanki bir depremmiş gibi, sanki bir toprak kaymasıymış gibi üçgeni olduğu gibi aşağı indireceğiz. Ama 5 birim kuralı geçerli olacak arkadaşlar. Onun için şimdi bu aşağıda hazır olarak çizilmiş halini anlatacağım. Şimdi burada çizmek için yeterli ekranımız yok. Çünkü 9 birimde ötelememiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu bahsettiğimiz 5 birim aşağı doğru ötelenmiş hali şudur. Bakın yukarıdaki üçgen zaten şuradaki üçgeni buraya vermişler. Biz de görseller üzerinde anlatırsak daha iyi anlaşılacak diye tahmin ediyorum. Şimdi ABC üçgenini arkadaşlar, şimdi burada bahsedilen üçgeni 5 birim aşağı indirmemiz gerekiyor ya. Buradan harekete çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın görüyor musunuz? 5 birim yeni bir üçgen çizin diyor bize. Burada DEF üçgeni. DEF üçgeni çizeceğiz. Dolayısıyla buradaki C'yi 5 birim aşağı indiriyoruz. Buradaki A'yı aynı şekilde 5 birim aşağı indiriyoruz. Buradaki B'yi aynı şekilde 5 birim aşağı indirdiğimizde yeni üçgenimiz bu hale dönüşüyor arkadaşlar. Bu bir. İkincisi de diyor ki daha sonra sağ tarafa 9 birim öteleyerek KLM üçgeni çizin. Evet, bu sefer de öteleyeceğiz. Şimdi bu tarafta yukarıda görselde öteleme olmadığı için burada yeni bir şekil verilmiş. Ama birim sayısına dikkat edeceğiz. Şurada gördüğümüz üçgeni 9 birim sağ tarafa kaydıracağız arkadaşlar. Hepsi bu. Yani C'nin 9 birim sağ tarafa kaydırılmış hali. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Görüyor musunuz? Aynı hizada. Dolayısıyla şurası gibi düşünün. Aşağı çizilmiş. Gerçi karşısına çizse daha güzel olacaktı ama buraya çizmiş, onu ifade ediyoruz. Bir diğeri B'yi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9 yine aynı yere gelir. A'yı da aynı şekilde arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İşte görüyorsunuz. Bakın şu aşağıdaki çizilmiş olan normalde şuraya çizilmesi gerekirken aşağı çizilmiş. Önemli olan aşağı veya yukarı çizilmesi değil. Kaç birim sağa, kaç birim sola, kaç birim öteleme hareketi yapıldığına dikkat edin. Sayın arkadaşlar, parmak sayar gibi o birimleri sayın ki öğretmenimiz de sizlere tam puan versin. Evet, bir üçgen sorumuz var. Yandaki ABC üçgeninde BDC noktaları doğrusaldır arkadaşlar. Verileni yorumluyorum sadece bu. Zaten buradaki ölçme değerlendirme personeli arkadaşlarımız gerekeni yapmışlar. Ama anlatmamız da bize düşüyor. Buradaki BDC noktaları doğrusal. Bakın B, D ve C noktalarının doğrusal olduğunu görüyoruz. Şimdi bakın ABD üçgeni, ABD üçgeni yani şurası CAD üçgenine, CAD üçgeni yani şurasına bakın zaten işaretlenmişler. Teşekkür ediyoruz onlara da ayrıca. Bunlar birbirine eşitmiş arkadaşlar bu üçgenler. Ya daha doğrusu bu açılar. DC 3 santim bakın verilmişler yerine ve AC 6 santim olarak verilmiş. Şimdi arkadaşlar buna göre diyor ki BD uzunluğunun kaç santimetre olduğunu bulun. Bakın biz BD uzunluğunu bulacağız. Yani şurayı bulacağız. Şimdi arkadaşlar çözüm olarak ne verilmiş bize? Şimdi ABC ve ACD üçgenlerinde M açısı ortak olduğundan, yani şu bahsettiğimiz C açısı var ya, bu açı ortak olduğundan, yani şurası ortak olduğundan BAC yani BAC ve ADC birbirine eşit olmak zorundadır diyor. Bakın burada eşitlik işareti var. Dolayısıyla bunu söylediğiniz zaman 5 puan cebe atarsınız. Devam ediyoruz ama. Burada da açı açı benzerliğinden ACB açısı yani ACB açısı yani şurası benzer DCA açısında oldu. DCA açısı ve AC kenar uzunluğu. Buna dikkat edin. AC kenar uzunluğu DC kenar uzunluğu bölü DC kenar uzunluğu eşittir. CB kenar uzunluğu CA kenar uzunluğu olmalıdır şeklinde anlatmış arkadaşımız. Bunu da 5 puan alıyoruz. Şimdi bu durumda sonuca doğru gidiyoruz ya yavaş yavaş. Verilen 6 ve 3 rakamlarına bakın. Haliyle ne diyeceğiz? 6 bölü 3 eşittir. CB bölü 6 ise CB eşittir 12 olur arkadaşlar. Buradaki ifadelere dikkat edin. Haliyle bizim bulacağımız neydi? BD kenarı değil miydi? BD eşittir 12 eksi 3 ise BD'nin 9 santimetre olduğunu buluyoruz arkadaşlar bu şekilde. Öğretmenimiz sağ olsun güzel anlatmış, güzel çizmiş. Ufak tefek yorumlarla anlatmak da bize düşüyor diyelim. Geçelim diğer sorumuza. Evet, bir başka üçgen açı sorusu. Şekildeki ABC üçgeninde. Evet, görüyorsunuz ABC üçgeninde DE ve BC paralel arkadaşlar. DE ve BC paralel, bunları görüyorsunuz.
Verilenleri okumak önemli. Ona göre sonuca gideceğiz zaten. Şimdi AD eşittir BD. Arkadaşlar AD eşittir BD. Burası birbirine eşit mi? Eşit. AE eşittir EC. Eşit mi? Eşit. Dolayısıyla bu bilgileri iyi gördükten sonra buna göre BC yani şurası ile 2DE olduğunu gösteriniz. BC'nin 2 tane DE olduğunu gösteriniz. Nasıl göstereceğiz? Zaten öğretmenimiz güzelce açıklamış. Hadi yorumlayalım. Arkadaşlar şimdi DE ve BC paralel olduğundan, bakın buna iyi dikkat edin. DE ve BC paralel mi? Paralel. Yukarıda da söyledi zaten. Haliyle ADE, şuradaki ADE eşittir ABC üçgen arkadaşlar. Açısı, buna dikkat ediyoruz. Üçgeni birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Şimdi AED üçgeni AED üçgeniyle açısıyla üçgeniyle ACB üçgeni birbirine eşit olur mu? Olur. Zaten şekilde de hepsinin eşit kenar uzunlukları olduğunu söylemişti. Şimdi bu durumda açı açı benzerliğinden biraz önceki soruda da söyledik. Bu açı açı benzerliğini lütfen iyi kavramaya çalışın. Açı açı benzerliğinden arkadaşlar ADE üçgeniyle ABC üçgeni birbirine benzer olduğundan şu işaretin benzer olduğunu unutmayın. Ve AD bölü, bakın AD bölü AB eşittir DE bölü BC olduğunu unutmayın. Açı açı benzerliği budur arkadaşlar. Şimdi bu durumda verileni zaten yerine koyduğumuzda A bölü 2A eşittir DE. Şimdi biz buna niye A verdik? Bakın burada arkadaşlarım zaten söylemişler. Buradaki A ve buradaki A olduğunu unutmayın. Şimdi bu durumda A bölü 2A eşittir DE bölü BC ise BC eşittir 2 DE bulunur şeklinde sonuca varmış arkadaşlar. Bu açı açı benzerliği özelliğini bilmek bize soruyu çözdürüyor. Bunu da unutmayalım. Geçiyorum diğer sorumuza. Yine bir açı. Burada da yine yorumlama sorusu görevi bize düşüyor. İnşallah yardımcı olacağız arkadaşlar. Evet, dördüncü soruya bakıyoruz. Burada da şekildeki BAC dik üçgeni. Bakın <clears throat> BAC dik üçgeni. Buranın dik olduğunu görüyorsunuz. AH, bakın buradaki AH dik üçgen, yani dik BC şeklinde yine şekil ve buradaki görsellerde verilmiş. Haliyle buradaki BH de aynı şekilde P'ye eşit.
CH de eşittir. Bakın CH de eşittir K'ye eşit şeklinde görsel verilmiş. Şimdi AH eşittir H olarak biliniyor mu arkadaşlar? Biliniyor. Şimdi AH, buradaki A ve H uzunluğunun H olarak bilindiğini zaten yazmış. Buraya veriliyor dediği için zaten arkadaşlar buraya H'yi yazmışlar. Şimdi bu durumda bizden ne isteniyor? Buna göre H kare eşittir P çarpı K olduğunu ispatlayın. Evet, ispatı yine kolay. Buradaki verilenleri yorumlayalım arkadaşlar. Şimdi çözüm ABH üçgeniyle, yani ABH üçgeniyle şurayla CAH üçgenleri, CH, bak CH, CAH üçgenleri, yani şurası açı açı benzerliği göstermekte arkadaşlar. Bakın zaten bunu söylerseniz 5 puan aldınız. Buna tekrar dikkat çekmek istiyorum. A, B, H, yani şurasıyla bak şöyle nokta koyayım. Bu üçgenle, bu açıyla C, A, H, yani şu açı birbirine benzer, açı açı benzerliği gösterdiğini zaten vurgulamış. Bunu da vurgulamanızda ilk önce 5 puanın yarısını alırsınız. Peki işimiz bitiyor mu? Hayır. Arkadaşlar şimdi burada açı açı özelliğinden BH, yani BH bölü AH eşittir AH bölü CH olduğundan ise diyoruz. PH bölü, buradaki bahsettiğimiz PH var ya, şu bölümünü P ve şuradaki H'yi uzunluğu unutmayın. PH bölü HK olacak arkadaşlar. Buradaki yine H ve K olacak. Dolayısıyla bunu da 5 puan olarak ifade ediyoruz. Buradan hareketle de görüldüğü üzere H kare eşittir P çarpı K şeklinde bulunur diyoruz. Zaten bizden de bu şekilde ispat istemişti arkadaşlar. Açı açı özelliğinin bu özelliklerinden yola çıktığımız zaman verilenleri de hamurladığımız zaman olay zaten kolayca anlaşılacak. Son sorudayız arkadaşlar. Son yorum sorusu diyelim, zaten hazır gözümüzün önünde. Şimdi şekildeki ABC üçgeninde DE paraleldir BC demiş. Bakın DE yani şurası paraleldir BC şeklinde söylemiş mi? Evet. Aynı zamanda BCK açısı, BCK açısı yani şurası eşittir ECD açısı diyor. E, C ve D. Yani şundan şu birbirine eşitmiş, bunu anladık. Verilenler bunu gösteriyor. Şimdi aynı şeyi buradaki aşağıda çizilen diğer üçgen üzerinde konuşuyorum. Biz şimdi yeniden üçgen çizmeyeceğiz ama burada verilenleri buradaki üçgen üzerinde görüyoruz. Şimdi bizden ne istiyor arkadaşlar? Şimdi AE'nin uzunluğu 3 santim. A'dan E'ye 3 santim olarak verilmiş mi? Verilmiş.
EC'nin 5 santim olduğunu göstermiş mi arkadaşlar? EC'nin 5 santim olduğu gösterilmiş. Siz de aynı şekilde bu şekilde üçgen çizip veya bu üçgen üzerinde göstermeniz gerekiyor. Onun için vurguluyorum arkadaşlar. Bir de DF'nin kenar uzunluğunun 2 santim olduğu da bize verilmiş. Bakın burada yine 2 santim olarak veriliyor. Verilenleri üçgen üzerine koyduktan sonra bizden ne isteniyor? Onun peşine düşelim. Buna göre BC uzunluğunun, yani şu BC uzunluğunun kaç santimetre olduğunu bulunuz. Arkadaşlar şu x'in kaç santimetre olduğunu bulacağız. Bizden istenen bu verilen bilgilere göre. Şimdi çözüm. DE paralel BC olduğundan, hani açı açı özelliğinin özelliklerinden deminden beri bahsediyoruz ya. Buradaki DE kenar uzunluğunun BC kenar uzunluğuna paralel olduğundan BCK açısı, yani BCK açısı ECD açısına, aynı zamanda da CD açısı, zaten bakın buradaki şu açı, şu açı ve şu açı birbirine eşit olmalı arkadaşlar. Açı açı özelliği zaten bu. Zaten 5 puanı buradan aldık. Şimdi buradan hareketle DE eşittir EC olur arkadaşlar. Bakın DE eşittir EC şeklinde olur. Yani çünkü burası zaten 5. Bakın burada da 2 ve 3 var. Burası da 5 olacak. Haliyle bizden bahsettiği bu. Yani 2 artı FE. Yani şu 2 artı FE'yi de kıyasladığımız zaman eşittir 5 ise diyor. FE eşittir 3. Zaten 3'ü burada vermiş arkadaşlar, görüyoruz. Bunu da yazarsak, söylersek 5 puanı kaparız. Şimdi sonuca doğru geliyoruz. Kaç santim olduğunu bulacağız BC'nin. Şimdi arkadaş biz hipotenüs teorisini biliyoruz. Thales teoremini de biliyoruz. Burada Thales teoreminden faydalanmamız gerekiyor. Thales teoreminden AE uzunluğu, yani şu AE uzunluğu bölü AC burada verilmiş, eşittir EF bölü BC şeklinde olması gerekiyor arkadaşlar. Bu Thales teoremi budur. Dolayısıyla buradaki verileri zaten söylemiştik biraz önce. 3 bölü 8. 3 bölü 8 eşittir 3 bölü x ise x'in 8 olduğu çok da rahat bir şekilde bulunuyor, görülüyor arkadaşlar. Evet, videomuzu 5 soruluk örnek videomuzu Eskişehir Milli Eğitim personeline çok çok teşekkür ediyoruz. Bizler de Özel Öğretmen kanalı olarak buradaki matematik problemlerini sizlere yorumlamaya çalıştık. Tüm 9. sınıfların güncel yeni videolarını Özel Öğretmen kanalımızda çok rahat bulabilirsiniz diyelim ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Videomuzu beğenip yorum yapmayı, sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.